Ha, kargocular gidiyor. Kargocular kargolarını taşıyorlar. Rüya ne diyeceğim sana? Burası ne? Bilim ve kimya laboratuvarı. Ay çok heyecanlı görünüyor. Rüya buraya girelim. Rüya? Aa, Rüya yok. Şuraya mı gitti acaba? Bakalım. Sanat atölyesi. Bakayım. Yo, burada yok Rüya. Nerede olabilir? Rüya nereye gitti acaba? Yoksa futbol mu oynuyor? Hayır, burada yok. Allah Allah. Biliyorum, ben biliyorum. Kesin dişçi olmaya karar verdi. Bakalım. Dişçilerin arasında da yok Rüya. Başka nerede olabilir? Nerede olabilir? Burası? Bakıyorum, yok. Allah Allah. Nerede acaba? Bakalım. Bu neymiş? Veteriner. Hmm. Aa. Aa. Buradalar. Rüya ile Efe veteriner olmaya gelmişler. Galiba eğitim alıyorlar. Neler yazıyor? Hayvanları sevip korumalıyız. Kesinlikle. Onun dışında hayvanlara şeker vermemeliyiz yazdı az önce. Özellikle kediler ve köpekler bu konuda hassaslar. Siz hepiniz bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Aa, veteriner olmak çok güzel bir fikirmiş. Çok hoşuma gitti. Acaba... E, abi de Rüya ile Efe'ye bir şeyler soruyor bu arada. Acaba sizin aranızdan veteriner olmak isteyen var mı? Ve veteriner olsaydınız hangi hayvanlara bakmak isterdiniz? Yorumunuzu yazın, hemen like'ınızı atın. Şimdilik Rüya ile Efe çıkana kadar onlardan bilgileri almak üzere sizlere bay bay diyorum. Bakalım Rüya ile Efe çıktığı zaman bize neler anlatacaklar. Ay, İçeride neler oluyor çok merak ediyorum.
Veteriner lazım mı bir tane?
Şu anda Aa, Rüya şu anda köpeğe iğne yapıyor galiba. Ha, şunu hepsini sıkıyorlar. İğne yapıyorlar köpeğe. Ay çok eğlenceli görünüyor ama acaba neler yaptılar arkadaşlar, çok uzun sürdü. Ben uzun zamandır burada bekliyorum. Bakalım çıktığında Rüya ile Efe bize neler anlatacaklar. Anneciğim gel gel. Nasıl geçti? Nasıldı anlat. İtfaiye gidiyor yine bu arada. Neler öğrendin? Hiçbir şey öğrenmedin mi? Köpeğe bir ara iğne yapıyordun, onu gördüm. Ateşini ölçüyordun.
Yine dokunamadım bile.
Ki gerçekten mi? Ki sen cesaretli bir kızsın ama niye böyle oldu bilmiyorum.
Ondan değil. Çok çocuk vardı. Benim elim dışarı attı.
Aa, anladım. Peki güzel miydi? Hadi gel bakalım. İleride büyüdüğünde veteriner olmak ister misin? Hadi gel gidelim bakalım.
Güzel şey olacak.
Gizli ajan. Bakalım neler ne olacaksın büyüyünce. Ya şu veterinerlik şeyine ben de girmek istedim ya. Çok güzel görünüyor. Şimdi gelin bakalım içeriye. Geç Rüya sen de.
Burası bir veteriner kliniği. Bakıyoruz burada ne var? Öncelikle burada tatlış hasta bir köpüşümüz var. Ee, bunun bir ateşini ölçebilir miyiz acaba? Efe nasıl ölçüyormuşsunuz ateşini? Az önce öğrendiğini düşünüyorum.
Evet, neresinden ölçüyordu?
Göster bakalım bana. Kalçasından bak bakalım.
Evet, bravo, hatırlıyorsunuz, çok iyi.
İşte böyle. Peki koy şimdi onu yeniden yerine. Peki bu neymiş?
Neydi o arkadaşlar?
O pasaport.
Pasaportu yani kimlik belgesi.
Hmm.
Sizin nüfus cüzdanınız gibi değil mi?
Aa, çok enteresan. Ya çok tatlı. Aynı da kendisi. Fotoğrafını çekmişler. Sizin kimliğinizde daha resim yok. Onun var ama. Peki şu aletin adını bilen var mı? Öncelikle arkadaşlar siz bu aletin adını biliyorsanız hemen yorumlarda yazın. Peki aferin sana, aynen öyle. Bu bir mikroskop Rüya. Çok güzel bildin. Bununla kanımızdaki, vücudumuzdaki hastalıklara da bakabiliriz değil mi anneciğim? Hadi o zaman abiye teşekkür edelim ve gidelim. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Aa, neyin sırasında bekliyorsunuz siz?
Minecraft.
Migros mu?
Kasiyer benim.
Kasiyer mi olacaksın? Sen de müşteri mi olacaksın?
Ya ben kasiyer olmak
Ay çok heyecanlı. Bir şey söyleyeyim. O zaman ben sana siparişlerimi verebilir miyim Efe? Bakayım. Ay çok da güzel. Bana kahve al. Ben kahve istiyorum. Bir de çikolata al bana.
İstedim on.
Ya bana da bir tane kahveyle çikolata alamaz mısın? Ya.
Toplam on lütfen. Sana indirim yaparım.
Yapar mısın indirim? Kasiyersin sonuçta değil mi? İndirim payın vardır birazcık.
Ee, şey, şey, e,
Bizimkiler kasiyer olmaya karar verdiler. Efe bir kasaya oturdu. Rüya önce bileklikler okutulacak. Hadi geçin bakalım. Hadi geç bakalım anneciğim. Rüya o tarafa değil. Aa, nereye gidiyorsun? Ha abla mı çağırdı? Hadi gidin bakalım.
Görevliler işte giyinecekler. Onlar artık bir Migros çalışanı.
Ha. Bayağı çalışıyorlar diyorsun yani Derya.
Aynen.
Aa. Bakayım, ay ben de istedim ya. Gerçek tamamen şey yani. Market her şey var ya. Bakıyoruz. Fındık, meyve suyu, kahve. Üf ya. Hoş geldiniz beyefendi. Anne niye hoş geldiniz? Ben müşteriyim. O buranın çalışanı. Ben niye diyorum ki? Rüya çok güzel olmuşsun anneciğim. Hadi geç otur bakalım. Bekleyin şimdi güzelce, tamam mı? Atık geldi. Daha doğrusu atık almak için. Bakayım bu. Hangi marka bu? Poroplast. Aa, katı atıklarımızı alıyor. Böylelikle çevremizi kirletmemiş oluyoruz. Süpermiş bu. Ay bayıldım buna gerçekten. Biz sırada beklemeye, biz burada beklemeye devam ediyoruz. Müşterilerimiz ne zaman gelecek acaba? Evet, Rüya'nın müşterisi geldi. Bakalım neler olacak şimdi. Şimdi abla anlatıyor. Buradan tek tek koyuyor ürünleri. Şimdi Rüya'da dıt yapacak. Bakalım nereden de yapacağını bilecek mi? Nereden? Rüyacığım başla sen istersen. Böyle barkod var ya, tam barkodu okutman lazım. Barkodu bulabilir misin?
Barkodu bulup.
Ha, tam orada.
Yapabildiniz mi? Dur bakın, basacak galiba. Evet. Sonra da burada ne kadar tutacak? Evet. Bakalım. Ay, Efe'nin müşterisi de geldi bu arada. Bul anneciğim barkodu okut. Ya çok güzelmiş ya. Migros gerçek bir Migros. Yani hiç yok ama ürünler içinde gerçek değil. Benim canım çok çekti çünkü sordum az önce, azıcık yiyebilir miyim dedim. Bunlar gerçek değil dedi. Şimdi dıtlarını yapıyorlar. Sonra da ödemeye geçecekler. Bakalım e, ne kadar tutacak hepsi. Rüya doğru hesaplayabilecek mi? İnan bilmiyorum. Ne kadar tuttu Rüyacığım? Ne kadar anneciğim? Bilemedin mi? Yazmıyor mu orada? Bak orada yazıyor olması lazım. Tamam. Ne? iki yüz lira mı? iki yüz altı. Tamam. Evet Rüya, işin bitti. Şimdi kartını okut ve çalıştığın için git. Oradan kartına para kazandır. Hadi bakalım, kolay gelsin. Rüyacığım yeleğini çıkarabilirsin. Artık iş saatin bitti. Hadi bakalım. Cenga mı? Cenga mı? Hadi yürü, Cenga oynamaya gidelim. Süper. Ne?
Ajan.
Ne ajan? Ajan merkezine mi? Tamam dur bakalım, onunla görürsek ona da gideriz. Ama önce Cenga. Biz ne oynayacağız? Cenga mı? Ama bunlar çok büyükmüş. Ben bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim. Bakayım, bu da büyük. Ay yapabilecekler mi acaba? Arkadaşlar ne diyorsunuz? En üstteki olmaz. En alttakinden başlasam. İyi bir şey yapıyorsan. Al anneciğim sen de kartını okut bakalım. Ay acaba Jenga'da başarılı olacak mı? Rüya ile Efe. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Sizce yapabilirler mi yoksa yapamazlar mı? Yorumlarınızı yazın. Ee, şimdiden like'ınızı da atın siz.
Şimdi daha önce Cenga oynadınız mı?
Oyun baş.
Siz oynadınız, siz oynamadınız. Öncelikle kurallardan bahsedelim. En üstteki kısımlardan almak yasak. Anlaştık mı? Aşağıdakilerden alıyoruz. Aldığımız taşı üste koyuyoruz ve dokunduğumuzu almak zorundayız. Mesela bu şekilde başladık.
İlk sıra başladı.
Ve <laughs> heyecanlı mısınız? Hadi bakalım başlayın.
Sırayla ama sırayla.
Sırayla ikiniz.
Önce Efe ise sonra Rüya. Sırayla yapmanız lazım.
Efe çok ama çok zor bir tane şey aldı. Taşı almaya çalışıyor şu anda. Bence de oldukça zorlayıcı şu anda. Evet bakalım yanına koydu.
Efe başardı. Sıra Rüya'da.
Rüya hadi bakalım. Sana güveniyorum anneciğim, yapabilirsin.
Ya ben çekersen de sen çekersen yeni çekilir.
Ay Rüya yavaş yavaş çekiyor. Efe devrilecek diye korkuyor. Rüya başardı. İşte bu kadar. Yes baby. Hadi bakalım.
Başardı.
Efe.
Koymamız lazım Efe.
Efe şöyle çevirerek, yok yok öyle değil.
Anneciğim böyle.
Bu tarafa doğru çevir. Şöyle çevir. Evet işte böyle. Rüya sıra sende. Hadi bakalım. Ellediğin taşı şey yapmak zorundasın. O yüzden dikkatli ol, tamam mı? Hadi bakalım.
Bakalım başarabilecek mi?
Galiba. Hadi yavaş yavaş.
Dikkat et Rüya.
Uf Rüya çok zorlu bir yerden aldın. Aferin sana. Bakalım Efe.
Nasıl alacağım? İtsene anneciğim.
Ay Efe onu nasıl alacak?
İtebilirsin.
Geldi geldi Efe, çek geldi o, tamamdır. Çek çek çek, yavaş sadece, yavaş ve dikkatli. Yavaş yavaş yavaş. Evet evet evet. Hadi Efe. Yavaş, evet bitmek üzere çıktı. İşte bu kadar.
Sıra Rüya'da.
Evet Rüya sıra sende, bak bakalım hangisi.
Sanırım boyumuza kadar geldi Cenga.
Vallahi geldi. Rüya bir şey söyleyeceğim. Şu çok zorlu görünüyor. Onu alsana. Ortada var. Aa onu mu? Al gitsin artık, dokunun ona.
Dokundun artık.
Ben sana güveniyorum, yaparsın.
Anneciğim korkma, bir şey olmayacak.
Hadi. Rüya devrilebilir de hiç şey yapma.
Eyvah eyvah.
Hadi Rüya yapabilirsin, rahat ol. Yavaş yavaş yavaş. Sadece yavaş ve dikkatli çek, bu kadar. Evet geliyor. Yıkılacak mı acaba?
Geliyor.
Geliyor.
Devriliyor.
Ay devrilmiyor, devrilmiyor ya, rahat ol. Devrilirse de devrilsin. Sen çıkartırsın, ben sana güveniyorum.
Rüya yardım edeyim mi?
Hadi. İster misin yardım birazcık? <laughs> Rüyaya abla azıcık yardım edecek. Evet. Rüya...
Çaktırmadan yardım aldık.
Efe sen gitti sandın değil mi? Aa, o ne? Gelmiş. Aa. Ambulans da varmış bu güzel şehirde. Her şey var gerçekten.
Bence devirmeden bitirebiliriz.
İtiraf ediyorum.
Ne dersiniz?
Devrilene kadar oynayacak mısınız yoksa ikiniz de kazanan olmak ister misiniz? Çünkü bu boyunuzu geçti ve oldukça iyiydiniz. Rüya bence son taşı çek ve bırak artık. Ne dersin?
Zirvede bırakın.
Zirvede bırakın bence de. Efe zaten burada devrilecek diye dışarı çıkacak neredeyse. Aa Rüya onu ne ara çıkarttı? Aa hiç görmedim bile.
Gitmiyor, gitmiyor.
Vallahi devrilmedi. Koy onda. Bence zirvede bırakalım. Baksanıza çok güzel başardınız bence. Efe sen ne diyorsun? Rüya sen... Aa, devam ediyorlar. Hadi bakalım.
Aa gitmedi, çok kolay oldu bu sefer de.
Of. Rüya bir şey söyleyebilir miyim? Ama çok zorlu kaldı artık. Şuna bakar mısın? Aralarda tekler falan var.
Bunu çekersen git.
Vallahi o, onun dışındaki hepsini alabilirsin Efe. Ama onu alma kurban olayım, dağılır. Hepsi komple gider yani. Yavaş Efe yavaş. Sakin sakin. İki elinle de tutabilirsin. Şöyle yanlardan tut, öyle çek. Ben de kendimce taktikler veriyorum ama bana oyna deseler yemin ediyorum ilkinde düşürmüştüm kesin.
Efe.
Efe bak abla ipucu verdi. Onun tam karşısını çek.
Çek çek çek, o da olur.
Rüya ona hemen gözünü dikti tam karşısındakini. Şimdi bir yıkılacak Efe, yıkacak, senin üstüne gelecek hepsi. Rüya dur bekle bekle. Vallahi tabure aldı, yukarı çıkacak koyacak.
Tamam.
Geliyor, geliyor. Rüya sıra sende. Sen şunu ellemişsin bile. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Hadi bakalım başla. Rüyanın elleri terledi. Heyecandan ne yapacağını bilmiyor. Şu taşı artık almak zorunda. Heyecan dorukta.
Bence alabilirsin onu.
Değdin ona de. You can do it baby. Sana güveniyorum.
Yavaş yavaş.
Dum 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 dum.
Harikasın. Süper.
Rüya bunu yaptın.
Efe hadi artık bir bombayı patlat. Sen ne yapacaksın? Bombayı patlat anne.
Rüya koyarken devirecek Efe, dursan merak etme. <laughs> Evet Efe yine başladı.
Bu da kolay oldu ya.
Çek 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 çek. Evet yavaş. Ay da sallandı. İlk defa sallandığını gördüm. Çek. Yaparsın yaparsın. Bismillahirrahmanirrahim. Çek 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 çek. Hadi bakalım yavaş yavaş yavaş.
Yan, yanlarında durun gençler.
Ya geçin bakalım yanlarına.
Bence boyunuz geçti.
Boyunu geçirdikleri için çok başarılı sayılırlardı. Başardılar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sürüş Akademisi'ne geldik. Bakalım burada neler varmış. Efe'li Rüya oturmuş. Aa, eğitimleri başlamış bile. Hmm, gaz, fren ve debriyajdan bahsediyor. Şoför koltuğu. Rüya oldukça dikkatli bir şekilde bekliyor ve dinliyor sanırım şu anda. Ee, araba kullanmak için öncelikle burada Sürüş Akademisi'ne gelmeniz gerekiyor. Bu arkadaşlar gerçekten öyle. Sürücü kursları vardır. Gerçekten ehliyet almanız gerekir araba kullanmak için, ehliyet almak için önce sürücü kursuna gitmelisiniz. Şimdi bizimkiler bu küçük sürüş akademisine geldiler. Yani sürücü kursu diyebiliriz. Eğitimlerini alıyorlar. Daha sonra da bakar mısınız gerçek araba gibi. Bakıyorum debriyaj, gaz, fren hepsi var galiba. Bakın evet, öncelikle ışıklardan bahsediyor şu anda. Kırmızı, yeşil, sarı ışık. Bunun anlamını bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bilenler hemen yorumlarda yazsınlar biz biliyoruz diye. Efe de dikkatli dinliyor. Evet, şimdi Rüya araba kullanmaya başladı.
Sol taraftaki fren, frene bastığımızda aracımız yavaşlıyor.
Arabalar, ayakları gaz, fren.
Şimdi frene basalım sol taraftaki.
Bakalım neler yapacak Rüya. Arabayı kullanıyor.
Harikasın. Basalım şimdi ona yavaşlayalım.
Rüya arkadaşlar, Rüya araba kullanıyor. Ah, küçük bir kaza yaptı.
Şu an kaza yaptık. Kırmızı düğmeye basalım, yeniden başlıyor.
Ben yeniden başlıyor.
Ne oldu? Ne tarafa dön?
Evet Rüya çok iyi gidiyorsun. Sola, azıcık sola. Evet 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 azıcık da. Kaldırıma çıkmışsın az önce neredeyse. Çok iyi gidiyorsun Rüya. Birazcık daha gaza basabilirsin anneciğim. Birazcık daha hızlanabilirsin. Evet evet devam. Sola, azıcık daha sola. Evet evet evet. Rüya kaldırıma çıkıyorsun. Rüya kaldırıma çıktı. Rüya gideceğim. Rüya yavaşla. Rüya frene bas. Rüya kaza. Aa, Rüya kaza yaptı.
Kırmızı düğmeye basalım şimdi.
Yeniden başladı.
Biraz öne gelelim.
Biraz öne gel istersen daha kolay yapacaksın sanırım. Efe sen nereye gidiyorsun? Nasıl geçiyor yolculuğun? Efe bayağı şehirler arası yol yapıyormuşsun gibi geldi bana. Rüyanın öyle değildi. Rüyanın şehir içiydi. Sana niye şehirler arası yolculuk vermişler? Oo daha güzel. Yol boş olur. Ay şuna da ben mi otursam acaba? İzin vermezler kesin ya. Baksanıza çok güzel görünüyor yol. Efe ben de oturayım mı şuraya sence? Olur değil mi? Efe yolcu... Önüne bak, önüne bak. Bak etrafa bakılır mı hiç araba kullanırken? Rüya arkadaşlar ben bakmıyordum. Bayağı artık şey yapmış gidiyor gördüğünüz gibi. Bayağı şehir içinden çıktı. Aa gene kaza yapıyor. Ay sola gel sola gel. Heh, tamam şimdi geldi süper. Aa, sola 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 Rüya. Freni bulamadı galiba. Aa bitirdi. Ne oldu? Ne oldu?